Yunanistan'ın Batı Trakya'da faaliyet gösteren Türk okullarına ilişkin kapanma kararları gelmeye devam ediyor. iki bin on birden bu yana sistematik olarak kapatılan yüz yirmi okula böylelikle on iki okul daha eklendi. Kararı Yunanistan Eğitim Bakanlığı'na bağlı Doğu Makedonya Trakya Eyaleti birinci ve ikinci dereceli Okullar Bölge Müdürlüğü verdi. Okulların sekizi Rodop ilinde bulunurken dördü de İskeçe'de bulunan azınlık okulları. Karara yönelik Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu'yla Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği'nden açıklamalar geldi. Azınlık eğitiminin statüsünün Lozan Anlaşması'nın yanı sıra başka anlaşmalara da dayandığını belirten Batı Trakya Türk Azınlığı Danışma Kurulu, Okullar Bölge Müdürlüğü'nü şu sözlerle eleştirdi.
Ülkemiz Yunanistan'ın ve özellikle mevcut hükümetin azınlık eğitimiyle ilgili antidemokratik uygulamaları ve yıllardır dile getirilen haklı taleplere karşı duyarsız tutumu karşısında hayal kırıklığımızı ve tepkimizi vurgulamak isteriz. Bu yıl açıklanan kapatma kararları bütün ülkenin tatile girdiği bir dönemde yayınlanmıştır. Başlı başına bu durum bile Batı Trakya Türk azınlığına karşı planlı ve art niyetli bir çabanın parçası olduğunu açıkça ortaya koymaktadır.
Azınlığa karşı planlı ve art niyetli bir çaba. Batı Trakya Türk Öğretmenler Birliği ise açıklamasında ne insani ilişkilere ne de çoğulcu demokrasiye uygun olan bu davranışı kınıyor ve kabul etmiyoruz ifadelerini kullandı. İki kuruluş ayrıca Yunanistan'da Eğitim Bakanlığı'nca hazırlanan ve kısa bir süre önce parlamentoda kabul edilen okullara bağış ve yerel yönetimlerle işbirliğine ilişkin uygulamadan Türk okullarını muaf tutmasının da soru işaretleri yarattığının altını çizdi. Yunanistan'da şu an faaliyet halinde yüz iki Türk okulu bulunuyor. Okulların varlığı Lozan Anlaşması'nın farklı maddelerinde de sabitlenmiş. Ancak Yunanistan daha iyi eğitim sağlanmasına yönelik yapılması kararlaştırılan okulların birleştirilmesi uygulaması kapsamında ülke çapındaki okul sayısını bin dokuz yüz otuz üçten sekiz yüz yetmiş yediye indirdi. Kapatılan okulların öğrencileri ise bölgelerindeki en yakın okullara gitmek zorunda.